Ben temel fikrimi söyleyeyim. Yani bireysel dinle kurumsal dini, büyük oranda politikleşmiş olan kurumsal dini ayırıyorum. Politikliği ben dışlamıyorum. Politiklik insanın yazgısıdır. Çünkü bir arada yaşıyoruz. Dolayısıyla politik e, olmak gibi bir e, mecburiyetimiz de var. Fakat sürekli e, kokuşturan, sürekli çürüten bir tarafı da vardır. Dolayısıyla evet. Dinin sürekli o ahlak, vicdan ve bireysellik merkezinde yenilenmesi gerekir. Bu yenilenme önünde en büyük engel benim görebildiğim kadarıyla dogmatik düşüncedir. Yani naslardır. Bunu birçoğunuz yaşamışsınızdır. Bir şey söylediğiniz zaman hemen önünüze bir ayet koyarlar. Ama Kur'an öyle demiyor derler mesela. Veya peygamber öyle diyor falan derler. Dolayısıyla ben bunun da yani bu dogmatik düşüncenin önüne geçmenin, dolayısıyla o sürekli politik dine karşı bireysel dini, senin bahsetmiş olduğun fıtrat dinini, vicdan dinini sürekli tazelemenin, ona karşı bunun bir yenileme merkezi olarak aktif hale getirmenin imkanının bu dogmatik düşüncenin yıkılmasında olduğunu görüyorum. Ee, burada da karşımıza ister istemez İslam'ın kuruluş tecrübesi çıkıyor. Çünkü e, Kur'an'ın oluştuğu dönem bu. Belki de Hazreti Muhammed'in Kur'an'ı toplamamasının da nedeni budur. Yani ben Hazreti Muhammed'in aslında isteseydi Kur'an-ı Kerim'i toplayabileceğini, mushaf haline getirebileceğini düşünüyorum. Bunun için e, fırsatı vardı. Ve onu yapması kendisi için çok kolaydı. Yani bütün ihtilafların önünü alırdı. Yani mesela biliyorsunuz bu mushafların toplanması sürecinde sahabeler arası bazı kırgınlıklar falan oldu. Bazı problemler yaşandı. Ama Hazreti Muhammed bunu bizzat kendisi yapmış olsaydı hiç sorun yaşanmazdı. Bunun için vakti vardı ya, bu bir haftalık bir iştir. Belki o kadar bile değildir yani.
Yani Hazreti Muhammed'in kendisinin Kur'an'ı topladığına dair de elimizde tarihi veriler var.
Ama Hazreti Muhammed bunu yapmaması, ben ha, küçük küçük parçalar halinde var.
Ben de kendisinin topladığı
Bir bütün değil yani.
Evet.
kanaatindeyim zaten, evet.
Ama onu söylemiyorum yani. Keçi yedi falan meselesi, recm ayetleri falan.
Hayır hayır. Keçiye, keçiye gitmeyelim yani.
Onu hocam
Şu an
Yani parça parça var.
o rejimi sokmak için bir amcanın
elimizde yok yok şu e, hayır hayır Kur'an'ın Kur, hayır, Kur'an'ın bizzat tümünün e, Hazreti Muhammed tarafından toplandığına dair de elimizde tarihi birçok e, hem rivayet külliyatından.
Parça parça var tabii ki. Yani bir mushaf olarak, bütün olarak yok yani. Tümünü. E, o zaman Ebubekir niye topladı?
Şimdi, e, ta, Kur'an ta, Kur'an tarihine girersek o çok daha detaylı.
E, madem vardı yani. Tamam, o oraya girmeyelim o zaman.
Ama şunu söyleyeyim yani mesela ben kitap tavsiye edeyim isterseniz, yani izleyenlerimiz de bakabilir. Sen de hatta o kitabı e, şey yapmıştın. Yani da, sadece e, hadis külliyatından da yapılmış bir çalışmadır bu. İzzet Derveze'nin e, Kur'anül Mecid diye bir e, kitabı var. Filistinli bir alim. bin dokuz yüz otuzlarda yaşamış.
Biliyorum biliyorum.
E, o e, bu konuyla ilgili tüm e, hadis rivayetlerini, yani konuyla ilgili bilgileri toplamış.
Tefsiri de var.
E, her iki görüşü de, yani toplanmadığı Hazreti Peygamber döneminde toplandığına dair bu görüşleri to- toplayıp cem edip analizini yapmış bir kitap. Evet, halk arasında ya da genel kabul gören şey söylediğiniz şey, yani Hazreti Muhammed döneminde toplanmadığına dair.
Yok, literatürde de böyle yani.
Ama bu e, tam da sizin eleştirdiğiniz şey yani resmi dini söylem. Oysa resmi dini söylemin dışında da yine geleneğimizden gelen
O zaman Hazreti Ebubekir'in
Ya bir de bu çok önemli bir şey değil.
veriler var.
Hazreti Ebubekir yapsa da
Hazreti Ebubekir'in suhuflaştırmasının o zaman anlamı kalmıyor. Niye?
Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir mevcut olan işte Hafsa Mushafı vesaire gibi isimlendirilen Mushafı, yani Hazreti Muhammed'in bizzat gözetiminde yazdırdığı Mushaf'ı temize çekiyor.
Zaten varsa peygamberin evinde.
Yani bunlar teknik.
ya bu çok önemli bir
Ama niye? Zeyd'e diyor ki
Evet, bu çok
şey de değil bence.
mescidin kapısında bekle diyor.
önemli bir şey değil. Neden?
İnsanlardan iki şahitle şey al diyor.
Neden önemli bir şey değil?
Yani altı ay bir yıl sonra yapılmış bir olay.
Bu teknik bir şey. Çünkü burada da şöyle modern bir e, yanılgı, şöyle modern bir yanılgıya sahibiz bu konuda.
Yok, onunla alakalı bir sorunum yok. O değil, mesele değil o.
Sanki Kur'an'ı salt kitap olarak, yani mushaf olarak e, elimizde Kur'an varmış ve oradan geliyormuş gibi bir algıya sahibiz. Oysa Kur'an tıpkı diğer antik metinler gibi, yani matbaa öncesi metinler gibi hıfzla, yani ezberle, ezber merkezinde korunmuş ve Muhammed Aleyhisselam insanlık tarihindeki çok ender bir şeyi başarmış.
Evet.
Bu çok önemli bir şey ve sahabesi. Kur'an'ı mesela diğer dini metinlerin çoğu belli bir sınıf ve uzman tarafından korunmuştur ve halka açılmamıştır. Ama Hazreti Muhammed ve arkadaşları Kur'an'ı tüm kamuya açmıştır. Yani namazlarda sürekli tekrarlanarak beş vakit, beş dönemde.
Tabii.
Yani dolayısıyla Kur'an hıfz olarak zaten,
Yani yanlış da anlaşılmasın hocam, yazması da çok.
hayır tabii yazması da çok da, onu da söyleyeceğim de, yani merkezde hıfzla, ezberle aktarılmıştır.
Yani ilk yüzyıla ait kırk beş tane mushaf şeklinde yazma var neredeyse.
Bir de bu yetmemiştir. Dediğiniz o, o, o açıdan Hicri birinci yüzyıla ait bugün elimizde öyle bir yanlış algı da var. Onu da e, düzeltmekte fayda var. Bilimsel olarak kanıtlandığı için söylüyorum.
Hocam mesela bizim problemlerimizden bahsettik ya başta.
Hazreti Muhammed döneminde, Hazreti Ebubekir dönemine, Hazreti Muhammed, Hazreti Ebubekir ve Ömer dönemlerine tarihlendirdiğimiz karbon testleriyle bugün itibariyle elimizde birçok Kur'an mushafı var.
Sosyal bilim falan. Yani şöyle bir problemimiz var mesela.
Dolayısıyla hem yazılı hem şey olarak Kur'an yüzde yüz olarak bilimsel olarak kanıtlanmış durumda.
Ama şimdi Üstad, Üstad ben onu şunun için söylüyorum.
Hazreti Muhammed'e ait olduğu.
Yani Peygamber, Hazreti Peygamber toplayabilirdi. Niye toplamadığını şunun için söylüyorum ben. Bence yani bir görüş olarak bunu söylüyorum. Bunu tartışabiliriz tabii ki. Toplamadı çünkü yenilenmenin önüne bir engel olarak çıkacaktı. Ve dedi ki her yüzyılın başında e, Allah dinini yenileyecek birini gönderecektir dedi. Değil mi hadis? Ebu Davud'da falan geçer bu. Yani şimdi tecdit yapmak isteyenlerin önündeki en büyük engel Nas'tır, Kur'an'dır. Sen bir şey yapmak istediğin zaman Kur'an'ı önüne koyarlar. Anlatabildim mi? Yani belki de Hazreti Muhammed Kur'an'ı toplamayarak aslında dinamik bir düşünceyi orada önünü açtı.
Şimdi bak,
Peki öyle olsa toplamayın da diyebilirdi. Çok basit bir
Belki de
evet, bir de
şekilde.
aklına gelmedi yani insanların
Hocam zaten
şimdi dinin
topladığı. Ben bir ihtimal olarak
toplanmıştı yani. <laughs> Hocam
ha
bundan bahsediyorum. Bir
toplanmış,
evet zaten
ihtimal olarak bundan
toplanmamıştı diye bir şey yok
üstad
bahsediyorum.
yani.
zaten toplanmış da,
Zaten tereddütler var. Peygamber yapmadığı işi ben nasıl yaparım diyor Hazreti Ebubekir mesela. İkna ediliyor o süreçte.
bakın zaten toplanmış da neyse oraya geçelim ama
Tamam, ayrı bir konu.
Bence top.
mücedditle, yani dinin yenilenmesi algısıyla e, ayetlerin e, yerine yenilerinin getirileceği gibi bir anlam taşımıyor.
Hocam biz yani işin doğrusu
Hocam.
Evet yani bu
Şiilerin on iki imam görüşünü kınarken e, böylece aslında el, yani ehli sünnetin içinde de her asırda bir müceddit gelecektir görüşüyle ona benzer bir inanç tam aynısı olmasa da değişik şekilde ikame edilmiş oluyor.
yani
Ne hocam çok o konuda
Yani bu din sanki ye, ye,
Talha hocam.
ciddi farklar var ya.
yani
İkincisi imtiyaz dedik ya, çok özür dilerim. İkincisini de biraz açarak bahsedin. Bir de onu bir tur konuşalım.
Ya ikinci imtiyaz işte e,
İmtiyaz değil. İmtiyaz yani deist, deizmin hani gençler üzerinde hani başladık ya, bir nedir dedim, imtiyaz dedik, oradan bir daha çıkamadık. E, iki nedir? En çok sorulan soru size geldiklerinde söylediklerinde.
yani arkadaşlar da paylaşsın kendi dağarlarındakini de benim aklıma gelen e, yani mesela kadınlarda genelde kadınlarla ilgili problemler var. Yani İslam'ın kadınla ilgili söylemi, hükümlerde, fıkıhtaki efendim kadınla ilgili bazı negatif.
Kadınları niye kadın olmadan konuşuyorsunuz diye bize de kızabilirler. Ama buyurun.
Doğru, evet.
Hocam seri ben şöyle mesela özetleyeyim.
Yani birçok şey var.
Bir birçok soru var. Kötülük problemi var. Allah bizi niçin yarattı diyor mesela. İşte bazı ayetlerin yorumları üzerinden sorulan sorular var. Çok fazla yani ben geçen gün bir bunu şablonlamaya çalıştım. yirmi beş civarı soru. Bunların bir kısmı ilk dönemden itibaren sorulan sorular. Yani daha çok hocam da bilir şeyde özellikle Hristiyan şeylerde metinlerden gelme, oradan işte Orta Çağ'dan sonra oryantalizme Avrupa'da okunduğu için ve oradan bugüne kadar yansıyan bazı sorular var. İşte ne bileyim Ahzab suresinin otuz yedinci ayeti gibi vesaire. Bir de çağın getirdiği sorular var. Yani dünyanın paradigmasının değişmesinden evet. kaynaklı sorular var. E, genel yani aslında yirmi beş otuz civarı bir soru benim şey yaptığım.
bir de hocam çağın
Bu sorulara şimdi öyle diyoruz da ya şöyle yapıyoruz yani. Ya yirmi beş tane soru var. Abi yirmi beş tane soru <laughs>
o çok önemli sorular var.
E tabii önemli sorular.
yani acayip bir sonuç çıkardı ortaya.
Ya on beş yirmi tanesine ben cevap vermişim sadece.
O yirmi beş cevap vermişsiniz de ikna etmiş misiniz?
Ediyor genelde.
Buyurun.
Az izleniyor.
O önemli.
Az izleniyor.
İzleniyoruz şu anda, buyurun.
<laughs> Hangisi?
Hangi soruya ne cevap veriyorsunuz?
Hangisi hocam? <laughs> İstemedim.
Ya ikna ettiğiniz soruyu bize söyleyin. Yani bizi izliyorsa şu an mesela bir arkadaşımız, bir genç kardeşimiz.
Çok uzun süre hocam. kırk beş dakikada çek. Spesifik soru sorarsanız şey yapayım hocam.
Hayır, size sordukları sorulardan ya bana şu soruyu sordular.
Hocam mesela ben bunu da atıyorum. Kötülük problemi dediğim konuyla bir saat bir, bir saat video çekmişim.
Tamam, açın, açın onu efendim.
Yani burada şu an anlattığım biraz karikatürü gibi olur. Yani Allah varsa kötülük neden var mesela. Bu Batı teolojisinden de bize biraz daha yansıyan bir soru. Yani Allah var, kötülüklere neden izin veriyor mesela. Yani sık sorulan sorulardan birisi.
Mesela başka bir soru.
Allah beni niçin yarattı? Hiç yaratmasaydı diyor mesela. Anladınız mı? Yani bunu böyle
O biraz başka bir şey, evet yani.
Evet, ama bu sorular var
Mesela başka bir soru.
yok, bu sorular şey,
yani. Evet.
Vardır, hayır.
Neden
Temel
çok sık soruluyor.
neden
sorular.
Hiç
Tabii tabii.
mesela
yaratmasaydı. <laughs>
yani sonra hocam yani Arabistan'a.
Allah Allah neden sadece mesela Orta Doğu'ya peygamber göndermiştir
Ha
Ha mesela.
mesela?
mesela.
Ha evet, o çok var.
Mesela çok
Mesela ha aynen.
O
Hadi buyurun.
sorulan mesela hadi
çok var, evet.
Evet, çok var, evet buyurun.
buyurun mesela bu temel bir bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Evet. Bilgi eksikliği ne? Zaten onun için demin de beri söylüyoruz. Yani önce şunu anlamamız lazım. Mesela biz dinler tarihi dersleri yaparken, çalışmaları yaparken Hinduizmi anlamak için ya da Budizmi önce o metni Temel metin ne söylüyor? Yani bir Budist neye inanıyor diye anlamaya çalışırız. Şimdi eğer şahıslar, kişiler bir Kur'an mealini en azından eli yüz düzgün, yani nitelikli, mesela Muhammed Esed'in Kur'an meali gibi, Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an meali gibi, eli yüz düzgün ortalama bir Kur'an mealini alıp başından sonuna bir e, anlamaya çalışırsa bütünsel bir şekilde, e, yani ayetleri bütünsel bir şekilde anlamaya çalışırsa zaten birçok e, doktrini, Kur'an'ın söylemini kafasında e, uyanır. İnanmasa bile bakın.
Hocam bu yüzde on yedi bir daha hatırlatayım.
Evet, yüzde on yedi.
MAK'a göre Türkiye'de bunu yapmaya çalıştığını beyan eden.
Şimdi neden bunu söylüyorum bakın. Bu aslında çok basit. Kur'an, evet Mehmet Akif, Kur'an çok basit bir şey söylüyor.
Türkçe Kur'an-ı Kerim okuyan yani.
Diyor ki bir ayette söylüyor bunu yani. Sana anlattıklarımız var, bir de anlatmadıklarımız var diyor peygamberlerden. Yani bugün herhangi bir Müslüman, bilinçli bir Müslüman şuna inanır. Dünyanın her yerinde farklı dönemlerde, farklı bölgelere, kavimlere peygamberler gönderilmiştir. Ama biz sadece Hazreti Muhammed'in ve arkadaşlarının bildiği, çünkü o zaman mesela Mayalardan bir peygamber gönder anlatsaydı insanlar bunu anlamayacaklardı ilk muhataplar. Diyeceklerdi nereden çıktı? Halbuki Kur'an bize belgesel sunmak için, yani böyle National Geographic falan belgeseli sunmak için bize bir tarih bilgisi anlatmıyor. O insanların da zaten bildiği belli anlatılar üzerinden bize dersler, bize dersler, kıssalar çıkartıyor.
Mekke halkı biliyor mu onları?
Yahudiler biliyor ama
Anlatabiliyor muyum?
Mekke halkı ehli kitap
Kur'an'ın ilk muhatap
Yani
peygamberlerini biliyor mu? Az evvel çünkü Mekke halkının bu konuda hiçbir bilgisi yok dedik de.
Hayır hocam şimdi detay bilgi
hayır şöyle
ama
bu şey...
e,
Kur'an'ın ilk muhatap
Hocam bir enteresan bir şey var.
detay bilgiyi bilmiyor.
Bunu
Hocam
Yani şunu söylemek istiyorum.
geçen e, bir toplantıda bir
ben bir saniye.
Dolayısıyla
akademisyen dile getirmiş. İsmini vermek istemiyorum. Belki kendisi rahatsız olur diye. Araplarda neden İbrahim adı yok? Cahiliye Araplarında mesela sahabenin isim listesine baktığınız zaman yani mesela
İbrahim adı var.
Yahudilerde var.
Abdurrahmanlar vesaire var diyelim, Abdullahlar vesaire. Mesela İbrahim niye yok?
Bu, bu yanlış bir iddia. Bunu iddiayı atanı da biliyorum.
Yani sah ha, ben de enteresan ya, ortaya atıyorum ya, bilginiz var mı mesela?
Var yani, ben taradım. Onu yazdı hocamız. Yani çok da severim
Hocam şimdi burada şöyle bir
İbrahim yani
kendisini ama ama
hata var.
enteresan bir şey yani.
Yani az önce
e, bu mesela şey çok e, popülist bir iddia. Ben de taradım özellikle acaba yok mu diye, var yani.
Sahabe ansiklopedisinden mesela bakılabilir. Ben bakmadım ama.
Tabii tabii. Şimdi ben şeye dönersem,
Hayır
yani
yani
olmasa ne olur yani?
şu hocam Mekke'deki az önceki şey
ortalama olarak İslami bir bilinci,
Ha şu olur.
kıssa kıssa anlatı detaylarını bilmiyorlar Mekkeliler.
evet, detayları
Yani bu
kökenin İbrahim'e dayanması
bilmiyorum.
adamların ismini bilmiyor değiller.
nazariyesi mi?
İbrahim atası falan
Evet, hocam karışıyoruz.
Şeye dönersek yani
diye var ya, kendi atalarının ismini niye koymuyorlar?
Bir saniye, bir, bir, bir saniye karışmayalım. Evet.
Yani kıssa anlatıların detaylarını, yani Yusuf Aleyhisselam kıssasını anlatıyor mesela Kur'an. Tevrat'ta çok bariz görünen şeyler, problemler. Mesela Yusuf Aleyhisselam bir rüya görüyor, annesi, babası ve on bir kardeşi secde edecek. Ama annesi kıssanın ortasında ölüyor. Rüya gerçekleşemiyor yani annesi öldüğü için. Kur'an bunu anlatmıyor.
evet.
Burada bu hata direkt geçiyor Kur'an'da. E şimdi biz diyoruz ki bu detayı bilemez Mekkeliler. Yani öyle bir bilgi yok. Yusuf Aleyhisselam adını bilmiyor demiyoruz oradaki insanlar.
Aynen.
Bir hikayenin muhtemelen şablonu var ama anlatı çok yüksek şeye göre, Tevrat anlatısına göre.
Aynen. Evet, ben bitireyim istersen. Sağ olasın.
Ama hatalı yerler de var canım. Yani Tevrat'ta anlatılan şeylerin birebir mesela Fussilet suresinde evrenin anlatıldı, yaratılışı ile alakalı olarak iki gün, iki gün, ondan sonra da iki gün şeklinde anlatım var.
Yani
Detaylara baktığınız zaman, detaylara baktığınız zaman mesela bakıyorsunuz Orada iki günde yeryüzünü yaratıyor, ardı.
Düzenledi diye geçiyor orada. Ondan sonra iki gün orada yarat.
Yani dikkatli okursanız onun başka bir ayette açıklandığını görürsünüz.
Ondan sonra iki günde de iki günde de şeyi yaratıyor. Yeryüzündeki rızıkları vesaire. Yani buna siz bitki örtüsü diyebilirsiniz. Ondan sonra diyor sümmeyle başlıyor. Sonra diyor e, gökyüzüne yöneliyor ve yedi kat semayı tamamlıyor. Şimdi buna göre bu tamamen Tevrat'taki
Bunlar çok sembolik şeyler olabilir ama yani.
Evet.
Ben sembolik
anlatıma uygun bir şey.
Hocam hatta bununla ilgili
algılıyorum.
Tevrat'taki anlatıma uygun bir şey yani.
Ama Kur'an'da sümme kimi zaman bir de ifade anlamında da kullanılıyor Kur'an'ın.
Marius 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 Bucaille'in
Efendim?
Kim, sümme ifadesi
Bülent Şahin
Ben, ben bir bitireyim.
bir de anlamında da
tamamlayacaktı.
Yani
Tamamlayın siz.
kullanıldığı yerler var Kur'an'da.
evet, yani bilinçli bir Müslüman zaten şunu bilir. Yani Allah Meksika'ya da Kanada'ya da peygamber göndermiştir, Çin'e de. Ama e, Kur'an bunu anlatmamıştır.
Neden?
Yoksa çünkü ilk muhataba eğer Çin'den bir örnek verseydi e, bön bön bakacaktı.
Ya bir de Kur'an'daki bazı peygamberlerin yerini bilmiyoruz.
Çünkü buradaki temel şey yani kıssaların, evet,
Mesela Nuh Aleyhisselam, Adem.
Ama Mekke halkı için ehli
yani şunu demek
Ya
kitap
istiyorum.
biz Orta Doğu...
peygamberleri de bilinmiyorsa eğer ki sabahtan beri onu konuşuyoruz.
hocam hocam bir atıf yapayım mı?
Onlara da bön bön bakması gerekmez mi?
Hayır, onlar biliniyor ama detayları bilinmiyor.
Hocam şöyle bir anlatı, atı, atıf yapayım size.
Ama hocam şöyle, çok özür diliyorum. Yani o soru şeyinde. Şimdi evet, Mekke halkı kadar Yahudiler ve Hristiyanlar da Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatapları.
Ama Mekke'de yaygın
Özellikle Yahudiler.
Evet.
biçimde
Hocam
Ve
müşrikler, Araplar.
Yani şu, yani
Altay hocam.
ben bir bir atıf yapayım mı, özür dilerim.
mesela bu soru mesela normalde Kur'an'ın genel e, söylemine hakim bir insan için gereksiz bir soru. Ama şimdi bilgi eksikliği olduğu için halkımızda sanki sadece Allah Arap Yarımadası'na peygamber göndermiştir zannedildiği için e, böyle bir soru geliyor mesela.
Şöyle niye oldu? Şöyle sorayım o zaman. Ee, Altay Cem Bey, hemen geleceğim size. Yani Hristiyanlık da, Yahudilik de, İslam da niye Orta Doğu'da çıktı diye bir mesele de var. Yani bu, bu da mesela konuşuyor.
Evet, bu da bir soru.
Yani hepsi niye?
Bunun da cevabı çok normal,
Ya
Hocam şöyle mesela bu biz biz birincisi medeniyet havzası,
basit. Çünkü medeniyet havzaları buralar.
Çin'de medeniyet havzası değil mi?
ikincisi hocam şöyle ben
Çin.
Tam orada da var.
değil mi?
Peygamber
müsaade ederseniz ben bir
Yani
var Çin'de.
anlatayım mı?
Çin mesela
niye oradan bir şey yok mesela?
Hocam var. Dünyanın
nedir dini?
Onu ayrı bir program yaparız, ben anlatırız.
her yerinde Nuh tufanı anlatılıyor. Efendim? Dünya ben ama bir
İslam'la ve diğer dinlerle ne kadar örtüşüyor?
Buyurun.
tamam. Dünyanın her yerinde Nuh tufanı anlatısı var mesela. Hocam Yusuf Aleyhisselam kıssası ta Yunan'da var. Bellerofontes adında. İlyada'da geçiyor.
Yunan'da olması normal ama.
Hocam bütün şimdi Mayalarda bile var Nuh tufanı anlatısı.
Hayır, Asya Pasifik'te var mı mesela?
Var.
Tabii ki tabii ki hocam bütün
Arjantin'de, Güney
Var var.
şimdi bununla ilgili
Amerika'da var mı?
Avustralya'da özellikle e, şey yer, aborjin yerlilerinde tufan anlatısı var.
çok geniş bir literatür var hocam. Tabii çok hocam bu
Küresel bir anlatı yani.
Ya Gılgamış Destanı'nda var ya, sonuçta
Kur'an'daki anlatılar var ya çoğu, çoğu küresel.
Tabii tabii Gılgamış'ta da var.
Mezopotamya kökenli bir şeydir.
Tabii mesela Hazreti Nuh'un nerede olduğunu da bilmiyoruz.
Hazreti Yusuf kıssası da aynı şekilde Mezopotamya kökenli olabilir.
Orta Doğu diye tahmin ediyoruz. Yani hani Kur'an'da geçen
Hayır hocam
Yahudilerin varoluş
her
Mayalarda var hocam.
birbirinden
Şey diyoruz ya, belki de
peygamber Orta Doğu'da diyemeyiz.
olabilir yani.
Ha, evet.
Belki Adem Afrika'daydı.
Arjantin'deydi diyor muyuz? Diyor
E,
Mayalarda var hocam.
muyuz?
Belki ha?
tabii bir de o var. Yani her peygamber Orta Doğu'dur diye bir şey de yok.
Hocam mesela Sırat anlatısı, ben kısaca özetleyeyim. Sırat anlatısı, kıyamet anlatısı, Nuh tufanı anlatısı bunlar deniz ötesi kavimlerde bile var. Mayalarda bile var. Yani Mayalara nasıl gitti bu anlatı? Yani orada bir peygamber varsayımı olmazsa nasıl gitti Mayalarda bu anlatı yani?
Hmm, güzel. Böyle bir senkronizasyon var diyorsunuz yani.
Çin'de de var, İskandinav, İskandinav mitolojisinde de var.
Evet.
Dünyanın bütün mitolojilerinde ortak bir örgü var zaten. Ki bununla ilgili çok geniş de bir literatür var.
Evet.
E biz buradan şunu varsayabiliriz. Aynı öğretinin benzeri bütün coğrafyalarda var. E bu zaten Kur'an'ın da anlatısı kendi iç tutarlılığına metni saldırıyor ya.
Kur'an'ın anlatısı zaten biz sadece size peygamber gönderdik değil. Az önce atıf yapılan ayet gibi başka yerlere de gönderdiğine işaret ediyor Kur'an sürekli.
Sadece ismini zikretmiyor bazen.
İsmini zikretme çünkü muhatap anlamaz.
Bir de şöyle bir şey de var hocam. Yani aslında e, geç antik çağ dünyasında toplulukların e, yani tamamen kopuk bir dünya değil. İnsanlar birbirlerini tanıyorlar.
Temas zayıf canım.
Tabii zayıf ama gene de mesela bakın Müslümanlar Arabistan coğrafyasının kuzeyine ilk çıktıklarında <coughs> hocam siz bilirsiniz e, şey derler.
Ya, yazılı kültüre temas zayıf.
İsmailoğulları derler. Hani biraz önce İbrahimi gelenek mevzusu acaba tartışılabilir mi falan konuşmuştuk ya. Mesela Hristiyanların kaynaklarında İsmailoğulları diye zikredilir Araplar. En erken kaynaklarında. E, ve e, hep Müslümanların askeri fetihlerde başarı elde etmelerini, savaşları kazanmalarını falan şeyle açıklarlar. Kehanetlerle, eski ahit kehanetleriyle. İşte derler bakın Allah bir zamanlar e, İbrahim'e oğlu İsmail'le ilgili olarak vaatlerde bulunmuştu. Ve işte diyorlar şimdi bu vaatleri yerine getirmesinin zamanı. Hatta bu öylesine yaygın bir kanaattir ki mesela İmparator Herakleios'a bakın. E, hem Altay Hocam'ın hem Caner Hocam'ın Neden Müslümanım kitabında Rum suresinin o arka planıyla ilgili çok güzel anlatılar var. Şimdi Rum suresinde mesela biz biliyoruz iki tane savaşan taraf var. Bir taraf Bizans İmparatorluğu, bir tanesi Sasani İmparatorluğu. Hocam Sasaniler altı yüz iki yılında İmparator Maurikios'un öldürülmesinden itibaren Bizans arazisini peyderpey işgal etmeye başlıyorlar. Ve öyle bir tarih geliyor ki e, Hazreti Peygamber'in Arabistan coğrafyasında din tebliğ ettiği sırada Kadıköy'e kadar ulaş, ulaşıyor Sasani birlikleri. Sasani ordusu Kadıköy'e kadar ulaşıyor. Biz bunları çok net olarak biliyoruz yani. Hangi şehir hangi tarihte düştü, o, dön- o dönemin historiografik metinleri bunları bize hep anlatıyorlar. Ve Bizans İmparatorluğu, tabii hocam Bizans İmparatorluğu
Kadıköy'de neler olmuş falan diye düşündüm bir.
Tabii tabii.
bakın üç tane o Rum
Kalkedon.
İstanbul çok önemli yani.
suresinin O Rum suresinin bağlamında üç tane imparator zikredilir. Bir İmparator Maurikios altı yüz ikide öldürüldü. İki Fokas altı yüz iki altı yüz on. En sonunda Herakleios yani Hazreti Peygamberle çağdaş. altı yüz kırk bire kadar da o imparatordu. Şimdi Herakleios nasıl bir imparatordu biliyor musunuz? Çok dirayetli. Biz buna dair somut delillere sahibiz. Yok olmuş, bitmiş bir imparatorluğu Sasaniler yani o Rum suresine konu olan savaşta inanılmaz bir geri dönüşle Bizans arazisini kurtarmıştır. İnanılmaz bir geri dönüş. Bakın e, hem hocalarımın kitaplarında ben kendi İslam ve Hristiyanlık kitabında da bazı detayları vermeye çalışmıştım. Yani Heraklios. Aynı Heraklios hocam İslam fetihleri karşısında Müslümanlar Yermük Savaşı'nı kazanmıştır altı yüz otuz altıda. Önce Antakya'ya çekiliyor, akabinde İstanbul'a dönüyor. Ve emir veriyor Bizans garnizonlarına, diyor ki sadece diyor şehirlerde sabit durun. Yani şehirlerinizi kaybetmeyin. Ve Hristiyan tarihçiler buna şaşırıyorlar. Mesela o dönemin diyorlar ki ya Herakleios bile ikna olmuştu bu şeye yani. Tanrı işte İsmail'le ilgili olarak İbrahim'e verdiği sözü Araplar üzerinden gerçekleştiriyor.
Hocam birkaç atıfla